Ayça Altıntığ'ın hazırlayıp sunduğu Ayça ile EconoCast programını dinliyorsunuz.
Sevgili Radyo Anatolia dinleyicileri, Ayça ile EconoCast programına hoş geldiniz. Ben Doktor Ayça Altıntığ, 2017 yılının 13. haftasında sizlere bu sefer Houston'dan sesleniyorum. Bu hafta programımızda her zamanki gibi geçtiğimiz haftanın piyasa özetleri, ekonomi ve finans piyasalarındaki gelişmeleri tartışacağız.
Radio Anatolia.
Geçtiğimiz hafta Amerikan piyasaları Kasım ayındaki seçimlerden beri devam eden artış trendini sona erdirdi. S&P 500 endeksi 109 işlem gününden sonra ilk defa haftayı düşüş ile kapattı. Haftanın rakamlarla özetine bakarsak Dow Jones endeksi %1,5'luk düşüş ile 20.597 puan seviyesine geriledi. S&P 500 endeksi ise %1,4'lük düşüş ile haftayı 2344 puan seviyesinde sonlandırdı. Nasdaq Teknoloji Endeksi ise %1,2'lik düşüş kaydederek 5829 puan seviyesine geriledi. Borsalardaki bu düşüşün yanında tahvil piyasaları yükselişteydi geçtiğimiz hafta. Uzun zamandır ilk defa yükselmeye başlayan bono ve tahvil değerleri bono endekslerine bakarsak %0,4 haftalık artış kaydetti. Petrol fiyatları da %1,4 gerileyerek haftayı varil başına 48 dolar 9 sent civarında sonlandırdı. Aslında piyasalardaki bu düşüşler Kasım ayındaki Amerikan seçimlerinden beri devam eden balayı döneminin sonunun geldiğini gösteriyor. Son 1-2 haftadır dinleyenlerimizi sürekli Trump yönetiminin vergi reformu ve devlet denetimlerinin azaltılması konularındaki beklentilerin borsalardaki bu değerlendirme artışlarına sebep olduğunu ve beklentilerin karşılanmaması ihtimalinde borsalarda volatilitenin birdenbire artabileceği konusunda uyarıyoruz. Sanırım korktuğumuz dönemler yaklaştı. Borsalar aylardır Donald Trump yönetiminin söz verdiği ekonomik reformları ve iş dünyası için faydalı olacak yasal değişiklikleri hızla yapacağı beklentisiyle borsalarda da hızlı artışlar devam ediyor. Bu hafta Donald Trump yönetiminin ekonomik konudaki yasal değişikliklerle ilgili ilk sınavı vardı. Donald Trump seçim kampanyası boyunca Obamacare diye bilinen Amerika'da bütün yaşayanlara hesaplı sağlık hizmeti sunulmasına yönelik sağlık sigortası kanunlarını değiştireceği sözünü vermişti. Geçtiğimiz hafta Obamacare'e alternatif olarak Cumhuriyetçi Parti milletvekilleri ve Trump yönetimi bakanları tarafından ortak olarak hazırlanan alternatif sağlık sigorta kanunları Amerikan Kongresi'nin karşısına çıktı.
Salı günü yasa tasarısının gerekli oyu bulamadığı anlaşılınca Amerikan piyasaları da Trump seçim kampanyası sırasında verilen sözlerin politik denetim ve denge düzeninde uygulanmasının çok da kolay olmadığını anladı. Bunun karşılığında beklentilere dayanan artışlar da durdu piyasalarda. Salı günü borsalar sene başından beri ilk defa iki haneli yüzdelerde kayıplar yaşadı. Haftanın ilerleyen günlerinde biraz daha toparlansa da haftanın sonunda Donald Trump'ın bu kanunun meclis görüşmelerine açılması için gerekli oyları toplamaya çalışmayacağını açıklaması ile borsalar yeniden gerileyerek haftayı ortalama %1,5'luk düşüşlerle sonlandırdılar. Aslında normal bir işlem döneminde haftalık %1,5'luk düşüşler neredeyse haber olma özelliği bile taşımaz. Borsalar hafta içinde çok daha yüksek hareketlilikler yaşarlar. Ancak Amerikan seçimlerinden itibaren devam eden dönemde bütün ekonomik piyasalar hem eşi görülmemiş bir iyimserlik hem de ekonomik büyüme ve makroekonomik verilerdeki gelişmeler ile ortaya çıkan küçük bir sarhoşluk içinde. 4,5 aya yakındır devam eden sarsılmaz bir yükselme döneminin ardından ilk eksi değerler çok daha büyük bir etki yaptı piyasalarda ve miktarlarından çok daha fazla yankı yarattılar.
Radyo Anatolia.
Bu haftaki hareketlenmelerden neler öğrendik peki? Beklentilere dayalı artışlar aslında çok da sürdürülebilir değil. Politik gerçekler güç ayrılığı sisteminde beklentileri karşılamayabiliyor. Bu durumda yatırımcıların da portföylerindeki dağılımı ona göre kontrol etmelerinde yarar var. Piyasalarda böyle sürekli artışların görüldüğü dönemlerde yatırımcıların iyimser yaklaşımları genelde daha çok risk almalarına, yükselen ve yükselmesi devam eden yatırım araçlarına, düşüş yaşayan yatırım araçlarından daha çok rağbet etmelerine ve şimdiye kadar yaşadıkları yatırım gelirlerinin devam edeceğine inanmalarına sebep oluyor. Böyle dönemlerde yatırımcıların kendi portföyleri konusunda dikkat etmesi gereken bazı hususlar var. İlk başta piyasalardaki yükselme devam edecek mi? Bence bir süre daha devam edecek ama daha hareketli olacak borsalar. Her gün artış görmek yerine bazı gün artışlar, bazı gün düşüşler görsek de ana trend yukarı doğru devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü piyasaları destekleyen makroekonomik büyüme devam ediyor. Açıklanan işsizlik rakamları ve şirket değerlendirmelerinin çoğu da pozitif yönde. Kuzey Amerika'da yakın zamanda bir ekonomik durgunluk beklenmiyor. İkinci konu ise piyasalardaki yükselme ile birlikte yatırımcı olarak siz daha çok risk alıyor musunuz?
Genelde piyasalarda hızlı ve kalıcı yükselmeler olunca yatırımcılar portföylerinde yeniden dağılım ve dengelemeye gitmezlerse otomatik olarak riskleri artmaya başlıyor. Örneklerle açıklamak gerekirse 2013 yılında büyümeye yönelik yapılan klasik bir portföy, yani %65 borsa endeksleri, %35 bono ve tahvil ürünlerinden oluşan bir portföy, borsa ve bono piyasalarındaki büyüme oranları ile hesaplarsak şu anda 2017 yılında, yani 4 sene sonra sadece dolar miktar olarak iki yatırım grubundaki farklı büyüme miktarları yüzünden %76 borsa, %24 tahvil durumuna gelmiş durumdadır. Yani daha riskli olan borsa endeksi yatırımları %65'ten %76 oranına, daha az riskli olan ve daha az büyüyen bono ve tahvil ürünleri ise %35 oranından %24'lere düşmüştür bir portföyün dağılımında. Bu durumda bu örnekteki yatırımcının riski de %20 artmış bulunuyor. Üçüncü dikkat edilmesi gereken husus da artış dalgasına kapılarak devam etmek. Artış halindeki piyasalarda artmaya devam eden yatırımlarda kalmak, diğer yatırımları görmezlikten gelmek çok yapılan bir hatadır. Bu durumda da hem demin bahsettiğimiz riski dengelemek hem de portföy değer artışını katlamak için son dönemlerde hafif düşmeye başlayan yatırımlara da yeniden göz atmakta fayda var bence. Şu anda Amerikan borsaları politik risklerini yeniden ölçerken ekonomik büyümesi Amerika'dan nispeten biraz daha geç başlayan Avrupa borsaları tam bir hızlanış içinde. Amerika'daki politik riski dengelemek isteyen yatırımcılara daha önceki programlarımızda verdiğim tavsiyeyi yeniden dile getirmek istiyorum. Portföy çeşitlendirme önerilerimde Avrupa borsaları ilk başta geliyor. Bu haftalık bu kadar. Ayça ile EconoCast programımızı dinlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki hafta yeniden piyasalardaki hareketler, borsa ve ekonomi haberleriyle karşınızda olacağım. Ben Doktor Ayça Altıntığ, Radyo Anatolia dinlemeye devam edin.
Ayça Altıntığ'ın hazırlayıp sunduğu Ayça ile EconoCast programını dinlediniz.